altı, yedi, sekiz, dokuz, on ya da on yapıyorduk. İki basamaklı sayılar çok kolaydı. Ee, örneğin elli sekiz diyeceksem beş yapıp yanına sekiz yapıyorum. Çok rahat bir şekilde gösterebiliyorum. altmış beş diyeceksem altı ve beş yapıyorum. İşte doksan iki diyeceksem dokuz yapıp hemen yanına, hemen sağına doğru doksan iki yapabiliyorum. Şimdi yüz diyeceğim. yüz dediğimde haliyle genelde insanların aklına şöyle bir... İnsanlar her zaman biliyorsunuz sevdiği, merak duyduğu şeylere dikkat, dikkat ederler. Dikkatlerini, konsantrasyonlarını, meraklarını hepsini sevdiği veya merak ettiği şeylere verirler. Bu yüzden Türk işaret dili öğretirken ya da öğretmeye başlarken bu durumu atlamayalım. Karşımızdaki potansiyel çok önemli. O potansiyele, o potansiyele göre terimler seçmek başta özellikle kişilerin ilgi, merak, alakasını çekmek için çok önemli.